Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size birlikte SUPERCELL İD'ye nasıl bağlanır onu göstereceğim size. Arkadaşlar bir dakika şunu yapayım. Şunları ekleyeyim be. Arkadaşlar şimdi ben yapacağım. Geliyorum, bekleyin. Arkadaşlar geldim. Şimdi siz arkadaşlar oyuna girince tekrardan size yeniden başlatacak, eğitecek tekrardan. Şimdi ben bu eğitimi yapıp geliyorum. Bu eğitim, ben bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben şimdi buraya adımı koyuyorum. Ne koyuyorum? Mesela şöyle GCC koyarım. 7777 koyalım. Arkadaşlar burada yaşını şöyle arkadaşlar kendi yaşınızı da şöyle koyabilirsiniz. Ben en fazla 60'a kadar oluyor. Ben arkadaşlar kendi yaşımı söylüyorum. Kendi yaşım arkadaşlar, benim kendi yaşımı onaylı diyorsunuz arkadaşlar. Burada da şimdi eğitecek bize. Botlarla oynayacağız. Bu gerçek adam değil bunlar. Bu eğitim. Bununla kupa kazanmıyoruz. Bu sadece eğitim. Zaten çok kolay olacak. Botlar bir şey yapamıyor. Şöyle ultimizi atalım şunu. Size de bir yandan yeni başlayanları öğretmek istiyorum. Çünkü yeni başlayanlar oyunu bilmiyorlar. O yüzden yeni başladığınız için size de öğretmeye çalışıyorum. 60 vuruyor lan bot, 60 vuruyor yani. Uy.
Increíble!
Ben ikinizi de alayım, ikinizi de alayım. Abi ben zaten ölmem. O yüzden kasmama gerek yok. Şu elmas alıp geleceğim de zaten bitti, kazandık. Zaten kazandık.
Let's go!
Şimdi arkadaşlar size bir tane daha savaş yaptıracak. Ben onu yapıp geliyorum hemen. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bu yerde gerçek adamlar var bakın. Arkadaşlar şunun yanından emoji de atabiliyorsunuz. Şuradan bakın mesela şöyle emoji. Her karakterin şeyi var arkadaşlar. Kızgınlık var ama Shelly'nin gülme şeyi var sadece. Mesela El Primo'nun, mesela şu Nita'nın bak öyle gülme şeyi. Ama öbür karakterde hepsi var. Şu gülümse mesela onların hepsi var. Öbür karakterde bile olsanız onlar olacak yine yani.
Aa. Arkadaşlar, şimdi o maçta kazandık arkadaşlar. Kutumuzu açalım bir. Şeyin güç puanı geldi. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar, Supercell ID diyorsunuz burada, tamam mı? Sonra arkadaşlar sizin önünüze şöyle bir şey çıkacak. Şöyle bir şey. Şimdi kaydolun diyoruz. Bak işte şimdi kaydolun diyorsunuz. Sonra devam et. Buraya arkadaşlar şeyinizi yazıyorsunuz. Gmail mailinizi, Gmail diyorum. Mailinizi yazıyorsunuz buraya. Sonra izin isteyin. Size böyle bir şey var mı bilmiyorum. Sonra basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar size önünüze bir şey çıkacak. Kod gelecek. O Gmail'e, maile yani. Sonra oradaki kodu oraya yazacaksınız sayılarla. Sonra Supercell'e ID'ye bağlanmış olacaksınız. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.